Evin içinde kaybol. Kesin balkonda bir şeyler yiyor yine bunlar. Anneciğim, kızım. Gene ne buldunuz siz dolaptan tırtıkladınız?
Dondurma.
Ya de. Bugün dondurma hakkımız bitti, tamam mı?
Tamam.
Başka yok.
Tamam.
Şeker de yok. Çikolata da yok. Bugün bütün haklarımızı yedik değil mi?
Ondan sonra cip mi?
Ondan sonra ne?
Cip.
Cip. Bir tek cips hakkın kaldı öyle mi?
Evet.
Hadi bayram diye nasiplenin bakalım. Yoksa bu kadar yiyemezsiniz değil mi anneciğim?
Evet.
Dişlerimiz de çürür.
Bakın arkadaşlar bakın.
Midemiz ağrır. Bugün bayram anneciğim, hiç demiyorsunuz arkadaşlara iyi bayramlar çocuklar.
Arkadaşlar iyi bayramlar.
Annelerinizin babalarınızın ellerinden öperim. Herkesin bayramı kutlu olsun desenize.
Arkadaşlar annenizin babanızı ellerinden öperim. Bayramınız kutlu olsun.
Ha.
Evet.
Tabii Yade şu an löp löp löp. Önce bir yiyeyim de ondan sonra konuşayım havasında. Bak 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 hala gözü ablası. Bence sen çabuk bitir annem. Yade hem yiyor hem seninkine yandan yandan bakıyor. Bak bak gözü orada, gördün mü? <laughs> Sen yine de yavaş ye aşkım. Yade bitti tamam mı hakkımız? Başka yok tamam mı? <laughs> Kızım ya. Vallahi bayram sizlere güzel. Bugün bayram şarkısını biliyor musunuz siz?
Evet. Ben baktım yok.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar.
Anne baktı ya. Bak.
Ha?
Çocuklar. Ay neydi?
Çok iyi biliyormuşsun, anlaşıldı.
Ay anne sen bir daha söyle.
<laughs> Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Bu kadar.
Bugün bayram. Erken kalkın çocuklar.
Bu kadarını ezberledik değil mi? Aşkım onu tut, çöp atacağız şimdi. Gene yere attın. Anne piç yapıyor. Çocuklar bu kadar ev dağıtmaz ki. Dağıtıyorsa toplar değil mi? Bir de rahatlığa bak ya. Nerede o çubuk? Yerde. Ay, hadi dinlenelim birazcık. Çok yorulduk bugün, parka gittik bayram diye bütün günüm sana gitti çocuğum ya.
Ayak. Anne ben çekeceğim.
Hayır, dinleneceğiz biraz. Ablası gel biz seninle konuşalım, sohbet edelim. Ya da hala boğaz peşinde. Değil mi?
Anne oraya gideceksin.
Bu çiçekleri de hep babamız getiriyor bize. Bir sürü çiçeğimiz var bakın. Rengarenk, ne güzel değil mi çocuklar? Çok tatlı. Çiçek bahçesi gibi oldu bizim evimiz bakın.
Burada da portakal ağacımız var. Göstereyim arkadaşlar.
Portakal ağacı değil anneciğim. Bunun adı kumkat. Küçük, minicik bir portakala benziyor.
Anne ben baharatlı cips.
Kumkat. Hayır. Baharatlı cipsimiz şimdi değil aşkım. Akşam yeriz otururken. Tamam, Gülay şeyi açarız.
Bu da
Bak yine ne getirmiş. Bakın çocuklar. Bakın yine ne getirmiş. Bakın. Sen biraz önce söz vermedin mi? He? Sümüklü Yade. Biraz önce söz vermedin mi? Hayır, hayır. Hayır. Ben şimdi kapatıyorum. Cips, cips kovalayacağım. Görüşürüz.